Hadiseninki tamamen neydi biliyor musun? Seksi rezalet. Ha ne kadar seksi o da tartışılır. Şöyle diyeyim, düzeltiyorum. Müstehcen rezalet. Yani bakıyorsun estetik yok, ses yok. Bakıyorsun tamamen sürekli vücudunun bir tarafını çok abes bir şekilde öne çıkartıyor. Sonra kalkıp ben sanatçıyım çünkü hayır siz sanatçı falan değilsiniz. Lütfen sanatın içini boşaltmayın. Ne yazık ki bu ülkede gerçekten sesi olan, gerçekten dans yeteneği olan, gerçekten sanatsal yeteneği olanlar Hadise gibi veya diğerleri gibi o kıvama gelemedikleri için onlar işsiz ve bir köşede kalıyorlar ama bu kıvamdakileri de bir güzel parlatıp sunuyorlar. Ben bunun artık yani bu kadar hadsizleştiği için galiba bir proje bu diyorum. Toplumun ahlakını bozmak için bir proje. Bir de en ön sıradan annesiyle ablası izlemiş. Ya ben bir anne olarak yani kızını izlemeye gitmek güzel bir şey ama yani kimse de mi uyarmıyor bunu? Hadi anasını bacısını dinlemiyor da koreografi adı altında, sanat adı altında müstehcen hatta erotik bir hareketler topluluğunu dedim ya, yani rezaletin rezaleti bir şeyi millete yutturmaya çalışıyorlar. Aslında bu hadise meselesi değil. Bu hadisenin kendisi, biraz önce anlattıklarım, ona odaklanın. Hadiseye değil. Hadise bireysel biri. Belçika vatandaşı burada vergi bile ödemiyor. Orada kendi vergisini ödüyor. Hala orada vatandaşı. Mesele hadise değil. Hadisenin de içinde olduğu Gülşen'i, osu, busu, şusu, bu hadise sosyolojik toplumsal çürüme hadisesidir. Uyanın artık ya. Et pazarına döndü ya. Löp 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 löp.